Evet arkadaşlar. Bölüm 2. Bölüm 2. İki. Bölüm 2'dir. Saklambaç ama aç versiyonu. Bölüm 2'si. Evet. Abi. Bu büyük ihtimalle kısa olacak. Evet. Ben sayıyorum evet. hadi. Ye. Arkadaşlar bu tam videoları istiyorsanız like atın. Abone olun. Sırf arkadaşlar sırf bu yüzden evet, dolu ödevimiz var yazılacak. Sırf Ama çekmek için. yapmadık. Evet. Sizin Avalı. için ödev yapmadık. Bak, dolu ödevi arkadaşlar. Yazın,

Evet arkadaşlar çok atmaca mıyız? Tayıştan sonra yapabilirim. Duydum lan sesinizi. Hayır, ey ben sobe. Ben sobeledim. Ya bir git. Ben sobeledim, ben sobeledim. Arkadaşlar evi geldim. Aa. eymen şey. sana süre etmeyecek evet, sanırım. Yuhu. Evet. Bir şey yok. <laughs> Bu video çok kısa sürdü. Şey ya ben bir şey diyeceğim. Bunun süresi çok az. Süresi çok az oldu. Evet. Hı. Belki verilerden dolayıdır ama boş. Neyse bölüm 3'ü çekelim Ya benim Ama daha kısa olacak. Olur. Ya olsun ya Allah Allah. Al, öyle, öyle. Arkadaşlar sağ. hemen 1 2 3